Dersimize bir soruyla başlayacağız. İlahlık, ibadet edilecek varlık anlamına gelen ve sadece Allah'a özel olan kavram hangisidir? Uluhiyet mi, ubudiyet mi? Uluhiyet olacak cevabımız arkadaşlar, burada ilah kelimesini görebilirsiniz. Ubudiyet nedir dediğimiz zaman ise ubudiyetin içerisinde de ibadet kelimesini görebilirsiniz. Ubudiyet ne demektir? Buradan bir daha bakalım. Ubudiyet kulluk etmek anlamına geliyor. Boyun eğmek, ibadet etmek anlamlarına geliyor. Uluhiyet kavramı Allah'a özel olan bir kavram. Ubudiyet ise özelde insanlar için geçerli. Genelde de tüm yaratılmış olanlar için geçerli bir kavramdır. Şimdi din kavramının kelime anlamlarını ve terim anlamını göreceğiz. Kelime anlamları kanun anlamına geliyor. Hüküm, ceza, karşılık, teslimiyet, egemenlik, adet ve yol gibi çok sayıda çok farklı anlamlara geliyor. Terim olarak anlamı nedir? Çok uzun bir tanımı var. Bu tanımı bölümlere ayırdık. Her bir bölüme özellikle değinerek anlatmaya çalışalım. Din, Allah tarafından gönderilen ilahi kurallardır. Gönderen Allah, Allah'ın göndermiş olduğu kurallardan oluşuyor. Bu kurallar insanlara nasıl ulaşıyor? Vahiy yoluyla geliyor, peygamberlere geliyor. Peygamberler bunu alıyorlar, insanlara aktarıyorlar. Kime hitap ediyor? Akıl sahibi insanlara hitap ediyor. Yani bizim sorumlu tutulmamızın temel sebebi aklımızın olmasıdır. Ve imanda önemli olan bir başka unsura da yer verilmiş bu tanımda kendi özgür iradeleriyle deniliyor. Çünkü iman özgür iradeyle gerçekleşiyorsa bir anlamı vardır. Evet, burada da dinin gönderiliş amacına değiniliyor. Nedir o? İyiye ve doğruya yöneltmek insanları. Böyle olursa ne olur? İnsan hem dünyada hem de ahirette mutlu olur. Bunu sağlamak amacıyla gönderilmiştir. İsterseniz dinin tanımını tekrar okuyalım. Din, Allah tarafından gönderilen, vahiy yoluyla peygamberlere bildirilen, akıl sahibi insanları kendi özgür iradeleriyle iyiye ve doğruya yöneltmek ve böylece dünya ve ahiret mutluluğunu sağlamak amacıyla gönderilen ilahi kurallardır diye tanımlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar, dinin tanımını yaparken Allah göndermiştir, insanlara göndermiştir diyoruz. Yani Allah'a ait olan yönü var, insanlara ait olan yönü var. Dinin sözlük anlamlarında da bu şekilde hem ubudiyeti ifade eden yönü var hem de uluhiyeti ifade eden yönü var.
Dinin sözlük anlamının. Şimdi burada 6 tane anlamına yer verildi. Bu anlamlardan kaç tanesi ubudiyete ait yönünü ifade etmektedir diye soruluyor. Bunları görelim. Aczini anlamak ubudiyete ait yönüdür. Aciz olan insandır. Boyun eğmek, boyun eğen insandır. Bu da ubudiyete ait bir yönüdür. İbadet etmek, ibadet eden insandır. Ubudiyete ait yönüdür. Hesabe çekmek Allah'a ait yönüdür. Yani uluhiyete ait yönüdür. Teslimiyet, teslim olan insandır. Ubudiyete aittir. Egemenlik de Allah'ındır. Hesaba çekmek ve egemenlik uluhiyetle ilgili, diğer 4 anlam ise ubudiyetle ilgilidir. Devam ediyorum. Yine bir başka sorumuz var. Din kavramı Kur'an'da 92 yerde geçmektedir ve farklı anlamlarda kullanılmıştır. Aşağıdaki tabloda bazı ayetlere ve anlamlarına yer verilmiştir. Buna göre tablonun doğruyu göstermesi için hangi anlamlar yer değiştirmelidir diye soruyor. Birincisinden başlayalım. Göklerde ve yerde ne varsa din de her zaman O'nundur. Yani Allah her şeye hakimdir, her şeye egemendir. Burada doğru anlamda kullanılmıştır. İkincisi, o gün Allah onlara kesinleşmiş cezalarını verecektir. Ceza ne anlama geliyordu? Karşılık anlamına geliyordu. Birincisi teslimiyet olacak, yanlış kullanılan. Öyleyse Hakk'a yönelen İbrahim'in dinine uyun derken İbrahim'in milleti şeriatı kastedilmiştir. Dolayısıyla bu da doğrudur. Allah din gününün sahibidir. Din günü dediğimiz ahirette bizim hesaba çekilecek olduğumuz gündür. Hesap ceza anlamında kullanılmıştır. Bu da doğrudur. Allah sizin için bu dini seçti derken burada teslimiyet ifade edilmektedir. Dolayısıyla 2 ve 5 yer değiştirmelidir. Doğru cevabımız Denizli olacak. Doğru yanlış sorumuzda devam ediyoruz. Dinin kaynağı Yüce Allah'tan gelen vahiylerdir. Allah tarafından gönderiliyor demiştik. Kaynağı Yüce Allah'tan gelen vahiylerdir. Doğru. İki ayetimiz var bu konuyla ilgili. Birisi Ali İmran suresi 19. ayette deniliyor ki Allah katında hak din İslam'dır buyurulmakta. Diğer bir ayetimiz, bugün size dininizi kemale erdirdim, üzerinize olan nimetimi tamamladım, din olarak da sizin için İslam'ı seçtim buyurulmakta Maide suresi 3. ayette. Kavram sorumuz var sırada. Peygamberler kendilerine gelen mesajları hiç değiştirmeden aynısıyla insanlara aktarırlar. Buna ne ad verilir? Vahiy mi, tebliğ mi, Tebliğ adı verilir. Allah'ın mesajlarına vahiy adı veriliyor. Bu mesajları peygamberlere gönderiş tarzına da vahiy adı veriliyor. Peygamberlerin bu vahyi alıp insanlara bildirmelerine de tebliğ adı veriliyor. Kur'an'da bütün peygamberlerin ismi geçmektedir. Yanlış, çünkü bütün peygamberlerin diye ifade edilmiş 25 peygamberin ismi geçiyor. 3 isim daha var. Peygamber mi değil mi tam olarak kesin değil, belirli değil. Ama bunun haricinde çok sayıda peygamber gönderilmiş. Bir ayette şöyle deniliyor. Andolsun ki biz her topluma Allah'a ibadet edin ve putlara tapmaktan sakının diye uyaran bir peygamber gönderdik buyurulmakta. Bir rivayette 124 bin, diğer rivayette 224 bin peygamberin gönderildiği haber verilmiş. Ama bunlardan sadece 25 tanesinin ismi geçmekte Kur'an-ı Kerim'de. Arkadaşlar ödev sorumuz var. Bunu sınıfınızda arkadaşlarınızla birlikte yapıp paylaşabilirsiniz cevabını. Eğer bilgisayarınızdan, telefonunuzdan kendiniz izliyorsanız yorumlara da bu cevabı yazabilirsiniz. Orada paylaşabilirsiniz. Bir de klasik sorumuz var. Ödev sorumuz. Din kelimesinin uluhiyeti ve ubudiyeti ifade edişi var demiştik. İki yönü de ifade etmekteydi. Ayetlerden bazılarında uluhiyeti ifade edişine örnekler var. Bazılarında ubudiyeti ifade edişine örnekler var. Kitabınızdan bu örnekleri bulup yazabilirsiniz. Bizim anlattıklarımızda da bunlar vardı. Her biri için iki örnek yazarak ödevimizi tamamlayabiliriz. Arkadaşlar ben teşekkür ediyorum. Dersimi